Sevgili boğalar, iki bin yirmi beş yılı sizin için fena değildi aslında. Desem de Uranüs'ün tabii ki bu yılki etkileri sizi de fazlasıyla zorladı. Hatta son yedi yıldır zorladı. Bu yılın galiba en güzel etkisi Uranüs'ün artık Boğa'dan çıkıyor olması. Ama tabii ki Uranüs Boğa'dan çıkarken son yedi yıldır özellikle kendinizle ilgili değişimleri sorgulayacağınız bir süreçte başlıyor. Çünkü Neptün ve Satürn Koç burcuna geçiyor. Bu da sizin hem bedensel anlamda yaşadığınız hem de ilişkilerde yaşamış olduğunuz değişimlerle ilgili ya da yaşadığınız deneyimlerle ilgili kendinizi birazcık inzivaya çekip ben ne yaptım, ne yaşadım, neden bunları yaşadım diyebileceğiniz bir süreci başlatıyor diyebilirim. Bu birazcık iki buçuk yıl sürecek bir etki. Özellikle Satürn'ün on ikinci evde ilerliyor olması yükselen koçlar için tabii ki daha çok ama güneş koçlar için de benzer bir etki yaratacaktır. Bu etki sizin biraz daha içe dönmenize sebebiyet verecek. Yani on ikinci ev konularını, sağlıkla ilgili konuları, e, ruhsal konuları daha fazla gündeminize alacaksınız bundan sonraki süreçte ve bu sadece iki bin yirmi altının konusu değil, iki bin yirmi yedinin de konusu. Hatta on dört yıl boyunca Neptün'ün Koç'ta ilerlemesi sebebiyle bundan sonraki on dört yıllık, e, süreçteki konunuz birazcık daha ruhsal anlamda ben ne hissediyorum veya neye inanıyorum, e, bilinçaltım bana neler yaptırıyor. Koç'un tabii ki buradaki etkisi belki bilinmeyen, e, ya da yeni keşfettiğiniz bilgilerle karşılaşmanıza sebebiyet verecek. Boğalar tabii ki hareket etme konusunda çok, daha doğrusu hareket etmeme konusunda çok istikra-, istikrarlı bir burçtur. Dolayısıyla Neptün Koç ve Satürn Koç bu anlamda boğaların da hani hareketsizlik noktasında neleri kaçırdıklarını veya nereler, nelerden mahrum kaldığını gösterecekleri, göstereceği bir etkiyi karşınıza çıkartıyor. Uranüs'ün Boğa burcundan çıkıp İkizler burcuna ilerlemesi finansal konulardaki dengesizliği ortaya çıkartıyor. Fakat tabii ki çok şanslısınız. Şu anlamda çok şanslısınız. Plüto, e, burada kariyer evinizde ve ikinci evinize geçen Uranüs'le beraber size çok güzel bir trine açı oluşturacak. Bu da yine parasal anlamda şanslı olacağınızın göstergesi. Zaten boğaların para konusunda veya maddiyat konusunda şanssız olduğunu çok rastlamadım. Hani varsa da affedersiniz ama hani kendi, e, parasal konulara önem vermemesinden kaynaklıdır. Çünkü Gerçekten onların bu anlamdaki hissiyatı, parayı sezmeleri veya nereden geleceğini sezmeleri oldukça güçlü. Bu Uranüs ikizler geçişi de bu anlamda sizlere faydalı gelecek. iki bin yirmi altı için en azından. Fakat öncesinde tabii ki Şubat ayına bir dönmek istiyorum. Şubat ayında on yedi Şubat'ta bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma Kova burcunda gerçekleşen bir tutulma ve sizin kariyer hayatınızı, kaderinizi fazlasıyla değiştirecek bir enerjiye sahip. Çünkü Uranüs kareli gerçekleşiyor. Yani burada kendiniz de ani bir karar alabilirsiniz. Uzun yıllardır çalıştığınız işe veda etmek veya birlikte çalıştığınız insanlarla yol ayrımına gitmek ve kendi bildiğinizi bir şekilde hayatta ön plana almak gibi bir süreç yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi altının Şubat'ı bu anlamda sizin için çok önemli. Hatta etkileri Ocak ayının sonunda başlayacak sizin için. Ve burada kader anlamında farklı bir yola doğru, bir yol ayrımına doğru gidiyorsunuz. Ama bunun sonuçlarının olumlu anlamda görülmesi biraz zaman alacak. En azından Nisan sonrasında biraz daha iyi etkiler göreceksiniz. Hatta Mayıs dönemi, yani doğum günü zamanlarınızda birazcık daha iyicil etkiler olacak sizin için. Şimdi Jüpiter'in tabii Yengeç'te ilerlemesi yine sizin için şanslı bir etkiydi. Çünkü bu yakın çevrenizdeki insanların, akrabalarınızın, kardeşlerinizin size hayatta destek olabilmesiyle alakalı son altı aydır diyeyim ama iki bin yirmi beşin yarısından itibaren diyeyim şanslı bir dönemi yaşattı. Burada tabii ki yakın çevrenize daha fazla e, dikkatinizi verdiğiniz bir etki de oldu. Bu sizi çok seyahat ettirdi, çok gezdirdi, çok bilmenize, çok fazla şeyi öğrenmenize de sebebiyet verdi. Jüpiter'in Aslan'a geçişi ise e, Haziran'dan sonra, yani otuz Haziran sonrasında Aslan Burcu'na geçecek. Bu da ev alım satım konularını gündeme getirecek sizin için. Yani belki de yaşadığınız yeri de işinize göre belirleme ya da iş yerinizi taşıma gibi bir etkiyi de ortaya çıkartabilir. Yani bu yıl biraz yer değişikliklerinin olacağı bir yıl olacak. Zaten Ağustos ayında gerçekleşecek yine Aslan tutulması da dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Yani bu yıl hem kaderiniz değişiyor hem de aile yaşantınız değişiyor, ev yaşantınız değişiyor. Bekar olanlar, ailesiyle yaşayanlar belki yalnız eve çıkacaklar ya da evli olanlar bu noktada bir boşanma kararına gidebilir ve e, tamamen tek başına olacakları bir dünya kurgulayabilirler. Hangisi doğru, hangisi yanlış diye bir yorum yapmak benim haddime değil elbette ki ama e, karar alma noktasında her ne kadar hani bazı şeyleri Bu anlamda erteleyebilir noktada olsanız da iki bin yirmi altı size karar aldıran bir yıl olacak diyebilirim sevgili boğalar. Risk olarak görmüş olduğunuz ve uzak durduğunuz birçok şeyi hayatınıza dahil edeceğiniz bir döngü yaşayacaksınız iki bin yirmi altıda. Dolayısıyla hiç istemeseniz de sizin için hareketli bir yıl olacak iki bin yirmi altı. Tabii burada Merkür retroları, Venüs retrosu sizin için çok önemli çünkü bu yıl Ekim ayı sizin için çok önemli geçecek. Çünkü ortaklıklar, evlilikler konusunda çift retrolu zamanlar yaşayacaksınız. Bu da yirmi beş Ekim on beş Kasım aralığını kapsıyor. Hem Merkür hem de Venüs retrolarının olduğu dönemler. Akrep'te başlayıp daha sonrasında Terazi'de biten bir Venüs retrosu olacak. dört Ekim ile on beş Kasım aralığında. Yine yirmi beş Ekim ve yirmi, e, on dört Kasım aralığında da Merkür retrosu olacak Akrep Burcu'nda. Bunların hepsi sizin için aslında ilişkileri biraz daha masaya yatırdığınız bir etkiyi ortaya çıkartıyor. Aslında baştan başlamak gerekirse öncelikle ilk tutu, ilk, e, Merkür retrosu Balık'ta gerçekleşecek ki bu sizin için sosyal çevre demek. Yani, e, biraz daha sosyal çevrenizdeki insanlarla ilgili, e, hayal kırıklığı yaşayacağınız etkiler oluşabilir. Yani bu yıl hani sosyal çevreniz, hayatınız değişecek dedim ya, ilk etki arkadaşlıklardan başlıyor sizin için. Ki bu da yirmi yedi Şubat yirmi bir Mart aralığında zaten tutulma muhtemelen iş değiştirmenize ve sizin yakınınızdaki insanların da değişmesine sebebiyet verecek akabinde. otuz Haziran ve yirmi beş Temmuz aralığında yine Yengeç Burcu'nda bir retro gerçekleşecek. Bu belki daha önceden seyahat ettiğiniz lokasyonlara tekrar gitmenize neden olabilir. Kardeşlerinizle olan ilişkilerinizi tekrar gözden geçirmeniz ya da bu sadece kardeş değil, akrabalar, kuzenler, e, ya da seyahatler konusunda bazı şeyleri gözden geçireceğiniz bir etki olabilir. Belki bir sınava girebilirsiniz ya da, e, yeni bir şeyler öğrenmeniz gerekebilir. Daha doğrusu daha önceden öğrenmiş olduğunuz şeyleri tekrar etmeniz gerekebilir bu dönemde. Yani sınavlar dönemi, Haziran dönemi. Yani bu insanla da ilgili sınanabileceğiniz, aynı zamanda hayatın içerisinde bir bilgiyle ilgili de sınanabileceğiniz bir etkiyi ortaya çıkartıyor. E, Ekim ayı dediğim gibi yani sizin için oldukça komplike bir zamanlama ve bu eş ortaklıklar konusunu doğrudan masaya yatırdığınız bir süreç. E, tutulmaları söylemedim arada ama, e, aslan tutulması zaten on, e, on iki Ağustos'ta dördüncü evinizde gerçekleşecek. Bu ev yaşantınız ve aileyle ilgili yaşantınızla ilgili aslında olumsuz bir tutulma değil. Fakat size olumsuz bir tutulma. Yani orada yaşananlar belki de sizin çok uyumlu olamayacağınız bir etkiye sahip. Dolayısıyla kendinizi çok iyi hissedemeyebilirsiniz. Devamında gerçekleşecek dört derece balık, e, ay tutulması <clears throat> Bu yine beşinci evinizde gerçekleşiyor. Çocuklar, yaratıcılık konusu, yine aşkla alakalı konuları gündeme getiriyor. Burada devam eden bir ilişkinin sonlanması gibi bir etki oluşabilir. Ama e, Ağustos'taki tutulma ani beklenmedik olaylarla ilgili Uranüs kareli gerçekleşecek bir tutulma, yirmi sekiz Ağustos tutulması ve sevgiliniz, arkadaşlarınız, sosyal çevrenizde e, kendinizi belki de değersiz hissedeceğiniz bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu aynı zamanda e, sizden borç isteyebilecek sevgili, arkadaş ya da çocuğunuzun eğitimiyle alakalı harcamanız gereken bir takım meblağları da e, gündeme getirebilir. Bu noktada bunu en çok hisseden kişi siz olacaksınız sanıyorum. En büyük <laughs> harcamaları siz yapacaksınız sevgili boğalar bu yıl. Ee, daha sonrasındaki tutulmalar yine ilişkiler konusunda gerilimleri tetikleyebilir. Yani Venüs Retrosu tabii ki sizin için çok faydalı değil. Yani burada ben neye değer veriyorum, kime değer veriyorum, hayatımda değer verdiğim insan bana nasıl davranıyor veya onun beklentileri nedir? Belki burada partnerinizin davranışlarının değiştiğini de gözlemleyebilirsiniz. Yani Ekim ayındaki gökyüzü birazcık daha hani sizin değişiminiz sonrasında partnerinizin de davranışlarının değişimine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla sizin için bu Ekim dönemi ne ortaklıklar için uygun, ne evlilik içerisinde e, diyaloglar veya iletişim anlamında çok keyifli geçecek bir dönem. Sadece eskileri çok fazla konuştuğunuz, eskiden yaşanan olumsuzlukların, kıskançlıkların tekrar tekrar masaya yatırıldığı ve konuşulmak istendiği bir süreç yaşatabilir size. E, dolayısıyla bu anlamda birazcık daha zorlayabilir. E, bunun dışında tabii ki yılın sonunda gerçekleşecek gökyüzü etkileri hani bu anlamda hani yeni ay ve dolunaylar, aynı zamanda gökyüzündeki Uranüs'ün e, bu yeni ay ve dolunaylarla kurmuş olduğu kontaklar etrafınızdaki insanlarla ilgili olayların çok yoğun olacağını gösteriyor. Yani özellikle finansal konuların çok daha e, ön plana çıktığı bir etkiyi karşınıza çıkartıyor. Belki e, Ağustos ayında yapacağınız yatırımlar noktasında biraz dikkatli olmanız gerekebilir sevgili boğalar. Yani burada bir finansal e, danışmanlık da alabilirsiniz ya da astrolojik danışmanlık da alabilirsiniz. Ne tip etkiler alacağınıza dair. Çünkü e, bazı kayıplar yaşanabilecek gibi görünüyor. Bu kayıplar daha çok mali yönden yaşanacak gibi görünüyor. Dolayısıyla yılın sonu e, sizin için birazcık riskli bu anlamda. Boğa'da tabii ki e, hani maddiyat konusu biraz daha önemli olduğu için bu konunun altını çizmek istiyorum ama sadece maddiyat da değil, kendinizi güvensiz hissedeceğiniz bir ortam oluşabilir.
Dolayısıyla hani dostluklar, arkadaşlıklar, evlilikler konusunda da kendi yerinizi ve hayatınızdaki insanları tekrar tekrar sorgulayacağınız bir süreçte yaşanabilir. Tabii aynı zamanda bu retroların etkisiyle e, hani Güneş karşısında gerçekleşecek bir Venüs retrosu var. Bu hani sevdiğiniz bir insandan uzaklaşmayı da getirebilir ya da işte ilişkide bir soğukluk da yaratabilir. Bu yüzden bu dönemlere birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yıl çok kısa da olsa Şiron Boğa burcuna geçecek ve bu özellikle yaz döneminde sizin için hani hafif Şiron'u hissedebileceğiniz bir etki olacak. Tabii Plüto etkisinden dolayı birazcık fazla hissedilebilir. E, o dönemlerde yaralanmalara vesaire dikkat etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. yirmi Haziran özellikle sonrasında biraz daha dikkatli olmalısınız. Yaralanmalar konusunda, seyahat edecekseniz yaz döneminde kazalar konusunda birazcık daha dikkatli olabilirsiniz. Evet, iki bin yirmi altı için ay ay etkileri merak ediyorsanız kanalımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Size mutlu yıllar diliyorum.